Evet, kayıt başladı galiba. Bakalım. Aynen başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu ile beraber ilk kafa topu videom. Seri haline getireceğim bunu. Severseniz eğer ki seri haline getireceğim. Bu video 50 like gelirse kafa topunun devamı gelecek. Klan falan açacağım yani, nasıl deniliyor bilmiyorum da. Bugün kafa topu oynayacağız dediğim gibi. 500 abone olursak çok iyi olur arkadaşlar. Sizden ricam abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Like desteğinize göre arkadaşlar. Atan atar, atmaz atmaz. Teşekkürler şimdiden. Şöyle başlayalım. Bakalım. Eksi 6 puan ya. Çok kötü oynadık. Bu arada köye gitmemize de 3 gün falan kaldı. Köyde de bir 10-15 tane video yollarım büyük ihtimalle kanala. Mega kutu gelecek diyorlar. Oha, hepsini kaybetmiş. Hadi bakalım. Şöyle. Bayağıdır oynamıyorum. Evet. Kötü oynayabilirim yani. Şöyle. Bak şimdi. Gel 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 gel. Hoppala. Uf, çok iyi goldü. Şöyle. Of, görünmeyen goller. Oha ya. Ben onu nasıl tutayım? Biraz kasıyor olabilir. Yapacak bir şey yok da gol yedik, dur. Dur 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 dur. Güzel. 3-2. Hadi lan ya. Şöyle. Ben bu arada hangi takımım? Sarı lacivert diyor lan, yürü git. Ben Beşiktaşlıyım birader. Ne sarı lacivert? Ne Fenerbahçesi. Of, çok iyi gol. Lan oğlum lan, niye tutamıyorum ben? Şunu yedim. Lan oğlum. Dur lan, ayarları daha alışamadım ben. Şöyle yedim mi kardeşim? Of, çok iyi gol. Çok şans. Lan yürü git. Topik. Hadi ye. Allah. Şöyle. Yedin mi onu? Yemedin. Şunu yedin mi? Yedin. Hadi. Of, onu da yedi. Çok iyi. Bu adam sarmıyor galiba. Kanka çık istiyorsan sen. Yani çık. 5 fark yedin kankam. Normalde PUBG videosu açacaktım.
Bilmiyorum valla. PUBG videosunu da köyde atarım büyük ihtimalle. Of oğlum çok iyi. Kaç istiyorsan uğraşma boşuna ya yani. Bayağı fark yiyeceksin. Yani elim ayıştı bak. Ayıştı ne? Şöyle. Uf çok iyi. 12 olduk. Ağla kardeşim, çık kardeşim istiyorsan fark etmez. Şöyle gülelim. <laughs> 14. At kardeşim o golü hadi. Uf. Kayıtta sıkıntı var mı? Yok. 3 dakika olmuş. 40'a yükseldik. Güzel. Reklam verecek ya. Kaç taraftar geldi? 280. Çok iyi. Reklam verdi ya. Buraları keseceğim büyük ihtimalle. Bomboş reklam izliyoruz. O hediye geldi. Alalım. Aa, para istiyor. He. Bunlar biriksin, bir dahaki videoda açarız. Eğer beğenilirse bir tur daha atalım. Şampiyon diyor. Şampiyonu bir gol attık. 2. Oo güzel oldu. 3-1 uğurlu sayı 31. Abi bu bizi yenebilir mi? Yenemez. Of, çok iyi vurdu. Acı dikkatim dağınıktı lan. Şöyle Ronaldinho top cambazı. Ronaldinho. Süreyi iniyorum dur. Ronaldinho. <laughs> Ananı avradını. Ananı avradını yedim onu. Çok iyi. Şampiyonu yenecek miyiz acaba? Abi alttan vurma. Of. Güzel. Hadi. Oo, hadi be. Lan. Hadi. Hadi hadi. Lan lan lan. Helal. Hadi. Of. Of. İnşallah kayıtta ses kayması falan yoktur inşallah. Şöyle yedim Allah. Neyse sıkıntı yok. Şöyle yedin mi? Yemedin. Çok attım çünkü. Şöyle yedim mi? Şu ananı. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ronaldinho top cambazı. Hoppala.
Hadi be. Abi dikkatim dağılıyor. Gol mü? Değil. Şöyle lan, hayır hayır, adam fark açıyor, dur. Şöyle yedim mi? Yedi. Bize farkı kapatırız kardeşim. Lan abi basma tuşlara ya. Şöyle yedin mi? Yemedin. Son saniyeler. Şöyle. Hayır. Hayır. Yes. Aldık güzel bunda. Kolaydı. 21. sıraya yükseldik. Abi yine reklam geldi. Son kez. Kaç dakika oldu abi kayıt? 8 dakika. 12 dakikaya tamamlayalım onu. Futbol açalım. Şöyle nerede? O 10 tane ödül gelmiş. Basılı tutalım. Atla kardeşim. Oo. 10 tane bir şey gelmiş. Oy, 20 elmas. Atla kardeşim benim. Bunu da atla. Şöyle. Karakterimiz gelecek. Güzel elmaslar da gelsin. Dediğim gibi klan açacağım. Klan mı artık kulüp mü ne deniliyorsa. Hadi bakalım. Evet, 10 elmas, 35 elmasımız oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Kanalda kalmaya devam edin. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.